Tansiyon düşmesi toplumda bizim en çok, en sık gördüğümüz olaylardan bir tanesidir. Sıklıkla başımıza gelir. Basit bir göz kararmasından düşüp bayılmaya kadar giden birçok tansiyon düşüklüğüne ait bulgulara rastlayabiliriz günümüz içinde. Hatta günde birkaç kere başımıza geldiği de olur. Tansiyon düşüklüğünde yapacağımız şey aslında çok basittir. Tansiyon düşüklüğünün nedeni beyne yeteri kadar kan gitmediğini düşünürsek ve vücudun buna verdiği bir reaksiyon olduğunu düşünürsek, tansiyon düşen kişiyi bir yere yatırmak, bacaklarını biraz yukarıya alarak bacaklarda biriken kanında kalbe doğru, beyne doğru gitmesini sağlayarak beklemek ve bu tansiyon düşüklüğünün geçmesini rahatlıkla sağlayacaktır. İki şeyle çok karışır tansiyon düşüklüğü. Bunlardan bir tanesi bu işte açlığa bağlı, yememeye bağlı, yeteri kadar sıvı almamaya bağlı şekerin düşmesidir ki o durumda bir şeyler yedirmek ve şekerin düşüklüğünü gidermek gerekir. Bir de toplumda çok yaygın bir inanış vardır ki tansiyon düşene tuzlu ayran içirirler. Aslında bu da çok yanlış bir uygulamadır. Çünkü tansiyon düşüklüğü sıklıkla yüksek tansiyon olan hastaların başına gelir. Böylece tuzlu ayrandaki tuzu yükleyerek sonunda daha büyük problemlere neden olabilir ve hatalı bir tedavi uygulamış oluruz.